Öte yandan dostlar, klasik her zaman biliyorsunuz ben topluluğun nabzına bakarım. Shiba Inu'da de Reddit ve X'te topluluğun nabzı ne durumda? Bunlara baktım. Dostlar, topluluk %60 pozitif şu anda. %30 da eleştiri var. %10 hype'a dayalı tweetler atılıyor. Savunucular Shiba Inu tarafını tutuyor ve etik diyor bu yapılan. Hackerlar dumplandı diyorlar. Eleştirmenler de merkeziyetçilik riski çok büyük diyenler var biliyorsunuz. Böyle Lens krizi vardı. Sonra şimdi hack yaşandı. Bir de viral hype'a inananlar var arkadaşlar. 1 cent Shiba Inu hayaliyle post atan çok arkadaş var. Şimdi burada aklıma benim bir soru geliyor. Topluluk bölünmesi SHIB'in meme gücünü zayıflatır mı? Şimdi biliyorsunuz meme coinlerde topluluk önemli. Burada bir bölünme yaşandı. Benim düşüncem arkadaşlar tam tersi, virality için yakıt olabilir. Meme coinlerin değeri zaten topluluk etkileşimlerinden geliyor. Biliyorsunuz FUD'lar yaşanıyor, olumlu olumsuz eleştiriler falan derken bu da uzun vadede hype'ı besliyor arkadaşlar.